Merhabalar, hoş geldin. Umarım çok iyisindir. Daha da güzel ol, her şey umduğundan çok daha güzelliklerle aksın dönsün inşallah. Evet, güzel tütsülenmiş, 24 saat toprakta beklemiş, enerjisini doldurmuş harika bir desteğiyle karşınızdayım. Taban kartınızda bulutlar var. Kara bulutlar geliyor. Geldiği gibi dağılmayı bilmiyor. Birazcık can sıkıntısı veriyor anlaşılan. Haydi bakalım bakalım, niyet neyse güzelliklerle o aksın dolsun. Yani yakın zamanda bir şeyi kaybetmiş olabilirsin. Böyle kaybetme duygusunun içinde olup biraz böyle enerjini kaybetmiş, stresli hissetmiş olabilirsin kendini. Yani ne olması gerektiği, nasıl olduğu konusunda böyle bir ikilem, kalbini birazcık karartan bir konuya da delalet eder bu. Ayrıca senin içtenlikle istediğin ve dilediğin konular arasında insanların seni olumsuz etkileme enerjisinde olduğunu, dileklerinin gecikmeler arasında yer aldığını göstermekte. Hani biraz daha huzurlu yaşasan en azından bu huzuru biraz daha rahat hissedeceksin kendinle ilintili olan konularda. Ama kalp kartın var. Hani kalp kalbe karşıymış dediğin gelişmeler yaşayacaksın bu ara. Evet, mezar kartı da yakın vadede ölüleri anmak, onlarla ilgili özel günler ya da geçmişte kaldığın, konuşmadığın, görüşmediğin insanlarla görüşmek anlamına gelen iki tane kartını daha şuradan alalım. Bu durumu böyle sanki sezgisel olarak görmeye çalışacaksın. Bazı şeyler senin elinden akıp gitmiş, dağılmış ama senin kendini de tutmak istemediğin, öylece bırakmak istediğin bir şeyler var. Böyle biraz böyle kararsız bir kişilik var, bir erkek var. Onun davranışlarına böyle gözün kapalı güvenemiyorsun. İkilem içinde kaldığını gördüm. Güvene dayalı konuları birazcık sorgularsın. Çünkü Atart'tan sonra gelen Mida kartımızın enerjisinde hani nasıl Atart kartı iyi büyücül etkiler, valide kartı kötü büyücüden bahseder ya, anne ve kızlar arasındaki sorunlu ilişkilerden bahseder. O kart rekabetten bahseder, açgözlülükten bahseder. Mida ise daha böyle hani etliye sütlüye karışmayayım, bana dokunmayan yılan bin yıl <laughs> diyemedim. Bin yıl yaşasın mantığıyla ilerleyen bir kişiye delalet eder. Ancak bu ne davranış olarak ne mantık olarak kesinlikle böyle hani sürçülisan ettiğin ya da ya keşke ben bunu söylemeseydim, ben bunu nasıl söyledim dediğin bir şeyden sonra pişmanlık yaşayacağına delalet ediyor. Hani susmak, iyi durmak, bir şeyleri konuşmadan önce iyi düşünmek lazım bu aralar. Çünkü sultanlar kartının enerjisi daha farklıdır. Hani bir şeyleri göstermek için ilerler.
Ruhu derinlere derinlere doğru götürmek ister. Hanımlar ve Sultanlar kartımızın enerjisinde Mida daha oturaklı, daha bir şeylerin yerine oturması için zamanın, sürecin iyileşmesini bekler. İyilik kazanacak ama iyiliğin kazanmasındaki süreçte, yolda kötülüklerle karşılaşabilirsin. Biraz zorlanabilirsin. Biraz böyle sitemkar olabilirsin ama senin içindeki zorlu süreçlerin daha yeni ortaya çıkacağını söylüyor. Şimdi her zaman kafesli cumbaların arkasından bakan hoş görünüşlü bir kadın, hamarat elleri vardır Mida'nın ve zeki, hatta amacına ulaşana kadar işin peşini bırakmayan bir kadın ama çok dost olarak da güvenilmez birisi. Kötüsü de kötüdür ve herkesi ve her şeyi çok kıskanan da bir kadına işaret eder, tamam mı? Bu kadın seni çok kıskanıyor. Dost görünen aldatılmış bir kadını temsil ediyor, tamam mı? Daha çok ya da dost görünen ama seni aldatan bir kadınla yüz göz olacağın ya da karşılaşacağın ya da seni bir şekilde kandırmacalar arasındaki gelişmeler arasında sürükleyen bazı durumlarla karşılaşabilirsin diyor. Her türlü durumu akıllıca idare edeceksin ama bir ilişkide aşkla ilgili dinliyorsan niyetini, ilişkide sorunlar, kavgalar, karşılıklı atışmalar, şikayetler ve kıskançlık söz konusu olacak diyor. Bu durumun farkına varıp ilişkiyi hemen sonlandıracaksın diyor bak. Çünkü kalp kartın var, mezar kartın var, samyeli kartın var, aral kartın var. Ve dastar kartı korktuğun ve bazı gelişme olmasın diye istediğin, düşündüğün bazı gelişmeleri yaşayabildiğin ya da yaşadığın, deneyimledin. Şimdi aman onu unuttum, ben de başka bir aşk hayatına bakıyorum. Aman o da çok geride kaldı diyorsan işte o zaman yeni biriyle tanışma ve aşk hayatını yoluna sokma yolunda gelişmeler yaşayacağını işaret eder. Daha çok kendine aşık etmek istiyorsan diyor o kişiyi ya da aklındaki kişiyi ya da geriye dönük sorunlu ilişkiyi ya da yeni tanışacağın ilişkiyi yumuşakça ve pozitif alanda böyle fısıldar tonda olmalısın diyor. Çünkü çok düzeltmeye çabalanan gelişmeler olabilir. O ilişkiyi en baştan güzel kurmalısın diyor. Yani bu sana bir uyarı. Eğer hayatında başka bir kişi yok ve sen artık geriye dönük o ilişkiyi bırakmak istiyor ve yeni bir ilişkiye adapte olmak, tanışmak için kalbini hazırladıysan o zaman gözleri denizlerin renginde, saçları ipek gibi yumuşacık ve görür görmez de seni seviyorum diyecek bak birisine doğru gidiyorsun. Aşk hayatın değişiyor, evriliyor. Elindekini bırakınca bambaşka bir şeye gidiyorsun. Yani bambaşka bir yöne gidiyorsun, farklı birine gidiyorsun. Ve seni sarıp sarmalayıp başımın tacı yapacağım diyecek. Öyle de bir baş tacısın diyecek, tamam mı? Senin buradaki yol kartında Nil Nehri de güzel açılan Duyguların, kalbin, enerjinin burada çok güzel bir şekilde açığa çıkacağına delalet ediyor. Tabii ki şimdi Aral kartını hani biraz gördüğün zaman açıkçası Turan kartından farklıdır. Burada bir karşılaşmadan bahsedecektik. Turan olursa karakteri de birazcık zor bir adamdan <laughs> bahsedecektik. Ama daha içesinesidir. Aral neyin işine gelip neyin işine gelmediğini bilir. Sunet'teki kadar bol iniş çıkışlar olmaz. Yani bu kadın ya da adam, yani işte sen de ona göre Sah'taki gibi çok psikolojik sorunu da <laughs> olmaz. Vallahi biraz şundan biraz bundan filan öyle olmuyor ama işte oluyor. Gamhat'taki gibi de genç ve aşırı toy yaklaşımları olmaz. Yani burada Aral'da Zümrüt'ün beyinde biz biraz daha bak Mida ve Aral'ın ikisinde de Zümrüt kartının sembollerini görmekteyiz. Aral'da da sadakat onu çok mest ediyor ve o da sadık kalmak istediği bir zevceye ya da bir ilişkiye ilerlemek istiyor ya da bir eşeye. Hassasiyet olacak, yoğun duyguların olduğu, dünyalıklara da biraz önem veren de bir insan olacak. Yani ama senin sözlerinde ilgiyle dinleyecek, senin sözlerine uyum sağlayacak birinden de bahseder. Bu da güzel. Aynı zamanda biraz kardeşler arasında da bir kavganın da olacağını bak işaret eder. Çünkü erkek ve kız kardeşler arasında yaşanacak kavgalar, biraz kuzenler ya da kardeşler arasında yaşanacak gelişmeleri de işaret eder. Bu yüzden Samyeli kartı ve Nil Nehri kartı yüzleşmeler, kötü hesaplaşmalar, biraz da kargaşaların da kartıdır. Bu yüzden Zümrüt'ün beyni kendine aşık etmek istiyorsan, yani biraz böyle şefkati isteyen, onun birazcık böyle babacan tavırları ya da işte anaç tavırları olduğunu bil. O ilişkideki gelen kişi insan, kadınsan erkeksen ona göre yorumlayabilirsin benim açılımımı. Ama büyük bir sabırla onun önce seni sevmesini, sonra da seninle evlenmesini görebilirsin. Ama söylediğin sözlere daima çok dikkat etmelisin. Birazcık ince eleyip sık dokuyan bir yapısı var. Burada nasıl baktığından, nasıl davrandığına kadar her türlü şeyi en ince ayrıntısına kadar emer ve hapseder duygusuna ve asla acele etmez. Ama Zümrüt'ün beyi asla acele etmez. Her ne olursa olsun aşkta nasıl biri, ilişkilerle ilgili nasıl birisi, yani zorluklar da olabilir ama kolaylıkların da arkasında böyle gizemli bir şekilde yavaş yavaş oluşmaya başlayacağını söylüyor. Evet, bu açılımda bir çiçekler kartını biraz beklerdim. Hani biraz daha böyle uyanışa geçmek, biraz daha Duygusal geçişleri iyi dengeleyememekle ilgili bazı sorunlar olacak diyor. Daha önceki hayatında oldu. Senin bir şeyin var. Senin görmediği, göremediği ama sen de çok negatif bir durum var. Onu da sana özel bir açılımda görebilirim. Yani herkesinki o farklı olabilir. Kiminin nefesinden, kimisinin yaklaşımından, kimisinin bakışından, kimisinin dilinden, kimisinin hayatından, çevresinden, yani bir şeyleri farklı farklı olabilir. O yüzden burada sana özel, tamam mı? Kişiye özel bakım gerekli. O yüzden orada kişiye özel bakım için mutlaka ulaşmalısın. Şimdi ağaç kartın da zaten bunlara değiniyor. Ağaç sağlık demektir. Biraz ağacın derinlerine, köklerine doğru indiğinde bütün çilelere karşı dayanıklılıktan bahseder. Yani çok dayanıklılık gösterdiğin konularda artık hani uğursuzluklar, hastalıklar yavaş yavaş bitecek. Bu kartta iyileşme var. Bir doğum söz konusu olabilir. Yani işte evlenmek, çocuk sahibi olmak ya da var olan ilişkinin düzelmesi ya da tanıştığın kişiyle evlenip çocuk sahibi olmak ya da sorunlu ilişkinin düzelip işte bir çocukla beraber devam etmek, bir çocuk başlangıcı yapmak, bir hani evlilikle ilgili gelişmeden sonrasında ilişkinin sağlıklı ve sağlam olduğunu gösterir. Hani aşk kartlarından biri geldi ya yanına, hemen kalp kartı gelince sağlıklı bir ilişki olacak der. Aynı anda da seviyorsun, seviliyorsun, çok derin bir duygu yaşayacaksın. Yani hayatın ödülü gibi güzel, ciddi bir gelişmeden bahseder. Burada her türlü iyi niyetler var. Zaten yol kartında iyi şansı işaret ediyor. Yani bir şeyleri geçeceksin, belirli çağrılar alacaksın, düzeleceği bir doğru yol başlayacak, tamam mı? Hani yanlış olan bazı şeyleri göreceksin. Yanlışlıklardan sonrasında hayatında farklı bir düzen elde etmek için çabalayacak, uğraşacak ve bunu yerine getirebilecek enerjiyi ve içtenliği de kendinde bulacaksın. Ne zaman ki arzularının gerçekleşmede, büyük mutluluk yaşadığın konularda, başarılarında engel varsa da böyle önce darlanıp sonrasında açılan bir yola dönüşmesine vesile olacak gelişmeler yaşayacaksın. Her ne kadar bu açılımda bir deve kartını da görmek istesem de kalp kartı geldiği için gerçek bir ilişki, aşk hayatında fırtınalar, zayıflıklar hüküm sürüyor ama bunlar yaralanmış ama çok güçlü. Bazı şeylere dayanacaksın, direneceksin, sonrasında çok güzel gelişmeler yaşayacaksın diyor. Kalp zaten sevginin sembolüdür.
Her şeyle yeni doğacaksın yani diyor, her şekilde. İşte tutkuyla birleşmek, aşkla birleşmek, yakın vadede bir bebek sahibi olmak, işte bir doğum sahibi olmak, bir anda hamile kalmak, beklenmedik anda kalınan hamilelik, eşle arada zorluklar ya da evleneceğin kişiyle arada beklenmedik hamileliklerden kaynaklı gelişmeler. Yani bir aklına gelmeyen başıma geldi diyebileceğin türden, tamam mı? Gelişmeleri işaret ediyor. Çünkü burada kartın arasında mezar kartı var. Mezar kartı ölüm demektir. Kadere karşı bir kişiyi temsil ediyor. Ne kadar yakınına düşerse o kadar ciddi demektir. Yani burada kartın aşktan sonraki süreçler, bitişlerden sonra yeniden kendin için bir düzen oluşturacağını, o düzene kadar yani her şeyi kaplayan olumsuzluklar arasında artık karar ver diyor. Çünkü etrafında diğer dört kartın hani olumsuz olup olmadığına bakarız. Şimdi Nil Nehri var, yol kartı var, mide var. Beklediğin gibi olmayan gelişmelerin altında çok özel sırlar yatıyor diyor. Çok önemli sırlara vakıf olacaksın ve bunları göreceksin. Biraz hani ölülerin sesi de denilir. Hani ölmüş kişilerin hakkındaki konuşmalar, işte mal mülk konuları, miras konuları, hayatına dair insanlarla ilgili gelişmeler, buna benzer detayları da yaşayacaksın diyor. Nil Nehri kartın var çünkü bu da tarlaların su ihtiyacını karşılayan, onları verimli kılan bir nehirdir, tamam mı? Bu Nil Nehri her tarafın tarlaların böyle verimini sağlayan hani büyük bir nehirdir. Burada zengin krallıkları, firavunların da yaratıldığı süreçleri söyleyince hani miraslar, kalıntılar, işte uzun zamandır satılmayan yerler, olunmayan yerler, uğursuzluklar, büyüler, lanetlerin kalkması, bunlarla ilgili özel gelişmeler yaşanacağını söylüyor. Yolunda gidecek, emeklerinin karşılığını alacaksın, belirli bir zaman var. Biraz doğurganlık, verimlilik, çok sıkı çalışmalarla kazanılmış böyle zenginlikler söz konusu olabilecek diyor. Mezar kartı ve yol kartı. Bunlar dönüşümlü olarak hayatını güzelleştirecek yeni gelişmelere doğru sana küçük küçük yollar açacak. Ama her gayretinle olacak, her enerjide, her yenilikte bir yolunun önündeki engelleri açacaksın, tamam mı? Böyle hani kulaç kulaç, ister küçük ister büyük kulaçlar ama bir şekilde Samyeli kartı var çünkü. Böyle hani dalgalarla boğuşmak, insanlarla boğuşmak, varlıkla yoklukla boğuşmak, işte düşüncelerde aklımı mı kaybediyorum derken yok fazla mı çalışıyor, yok az mı <laughs> çalışıyor derken bir zihinsel karmaşadan da bahseden. Birdenbire esen ani bir rüzgar.
Şimdi gelecekte karşılaşmalar, alnına yazılmış bazı kişileri bir araya getirecek, dağlardan aldığı kumlara başka yerlere taşıyan bir dalga ama, tamam mı? Öyle bir dalga gelecek. Yani biraz bir dağılış, bunu bahsediyorum. Ama bir anda da şunu da söylüyor. Görmeyi çok arzuladığın birisiyle karşılaşacaksın ve bazı yollara düşeceksin. Ve ev hayatında, ilişkide iyi yönde bir değişim olacak. Belki de böyle bir aniden taşınma. Para, varlık, işte bir şey değerli bulunacak ve değer kazandığı için bir şeyler değişecek. Yani işte şu anki aşk hayatında olur, yeni aşk hayatında olur, ilişkiler konusunda olsun bir anda değişimler olacak. Ama hani bir ev kartı gelse evin içinde diyeceğiz ama bunlar biraz dış koşullar gibi geldi bana. Ama tabii ki tam nasıl destek alacaksın, neler olacak onu hani sana özel bir bakımda bakabilirim. Zaten bana özel açılıma gelen şunu söylüyor. Evet diyor, kolektif armağan açılımlarınızı hep dinliyordum yıllardır. Ve ne deseniz çoğunu yaşadım ama ben kendimle ilgili birebir çok daha farklı olduğunu ve çok daha benim hayatıma dokunan ve çok daha ne olursa tamamını yaşadığım yorumlar aldım sizden diye keyifle böyle paylaşırlar.
Yorum.
O yüzden kartlarımızın hani enerjisine ben baktığımda burada enerjetik bir süreç görüyorum. Zararlı değil, yararlı ve faydalı bir alan görüyorum. Yani zihnine, duygularına şu anda seni baltalayan, sana doğru gelmeyen, sana çok mücadele etmeni hissettiren bazı gelişmeler yaşayacaksın. Biraz şoklar, biraz hani böyle zıvanadan çıktım ya, işte delirdim mi ya, hani böyle olmuyor, of hani ne olacak dediğim bir durum. Sen kendinle ilgili bir şeyden vazgeçişin, onun arkasında senin dileğinin oluşu gibi. Ya da kendinden bir şey veriyorsun, tamam mı? Sen 3 veriyorsun, 5 alıyorsun. Yani iyi bir şey, iyi bir gelişmeye seni götürecek bazı durumlara işaret ediyor. Ruh ve element kartları geldiğinde hani bize bir şeyler söyler deriz ya. Şimdi tabii ki element kartlarımızın sadece sembolik olarak Zümrüt'ün enerjileri geldi. Zümrüt'ün beyi ile birlikte anlattı. Bu hani zafer geliyor ama diyor nasıl biliyor musun? Böyle toprakla ilgili, topraktan gelen, işte köklerden gelen, atalardan gelen, hayatından gelen bazı gelişmeleri yavaş yavaş savrulmuşlukların arasında hissedeceksin diyor. Şimdi Selena kartı elementin ruhu, yani sonuç kartın.
Selena Abanoz'un ruhudur. Yani doğrudan Abanoz'un enerjisini taşır. Ve Abanoz'un ruhunu getirir. Yani çok zeki, sürekli biçim değiştiren, farklı şekillerde belirip böyle adeta başını döndürüp biraz blöf yapan, dürüst, açık konuşan, ne zaman dürüst konuştuğunu anladığın zor olan birisine de işaret ediyor. Tamam mı? Çok inandırıcı. Hatta kendisi bile ne zaman gerçeği söylüyor, ne zaman yapmacık kendisi bile bilmiyor. Böyle bir ikilemli ruh hali var birinin. O da seni kızdırıyor. Yani her gün üst üste koyuyorsun ya, bir böyle davranıyor, böyle davranıyor. Kendi de unutuyor. İşte yani örneğin bir sorunlu ilişkin var. Bugün seviyormuş gibi davranıyor, yarın düşmanımmış gibi. Yani bir ezelilik var. Onunla ilgili bir karmatik ya da bir vebalim mi var ya da atalarından gelen bir durumu var. Onu da birazcık böyle bir dilediğin zaman gel özel bir bakımda bakalım, detaylandıralım ama mutluluğa giden yolda ilerle diyor bu kart, tamam mı? Her türlü her gün daha fazla geçmişte seni üzmüş şeyler için daha fazla kendini üzmeyeceksin. Şayet bütün bu karttakileri yaparsan Abanoz'un ruhu sana mutluluk sözü veriyor. Yani belki yıllardır şunu yapacağım, bunu yapmayacağım dediğin şeyleri yapamıyorsun. Artık böyle yapmalıyım deyip cesaret bulamıyorsun. Örneğin ayrılmak, boşanmak istiyorum. Nasıl? Sorunlu ilişkim var, bitiremiyorum. Şu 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 sebepler. İşte kopamıyoruz, böyle böyle bir şey var. Ama arkasında bak daha başka bir gelişme de var. Gördün mü? Daha farklı sırlar var. Onların da ne olduğunu senin açılımında birlikte görmek üzere tabii ki seni bekliyor olacağım. İnşallah güzellikler gönlün, kendine çok iyi bak. Lütfen burçların tamamı için olan videoyu dinle. Orada yükselen burcunu, güneş burcunu, ay burcunu bul ve dinle. Çünkü orada sana mutlaka evrensel mesajım vardır. Geriye dönük son 4 videoyu da izle. Oralarda da bu yorumlara teğet geçen ve onlarla ilgili pekiştirme yapabileceğin yorumlar var. Yine bununla birlikte lütfen beni destekle, kanalıma abone ol, videolarıma beğeni yap. Sana özel açılım için zeynep198100@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsin. Detaylı bir yorum alarak senin hayatınla ilgili mucize ötesi süreçleri ne zaman gelecek görüp aktarabilirim. En güzeli emanet ol, bolluk, bereket, şans dolu bir süreç ve güzellikler diliyorum. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.